Başını zaten işleyeceğimiz için sıkıntı. Bir derin nefes al, rahatla. Kesmeyeceğim buraları da. Hadi giriş sen yap.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Ee, bugün elimizde e, Rigge var.
Evet, e, ZipBaits'in doksanlık floating maketi ZipBaits Rigge doksan F diye geçiyor.
doksan F.
Renklerini falan göstereceğiz ama bu konuda Akın bir araştırma yaptı. Özellikle yabancı sitelerden e, maketin, hani biz burada evet tanıtıyoruz, anlatıyoruz, teknik spektrinde yazan şeyleri paylaşıyoruz ama Akın yabancı, işte Rus kullanıcılar, Japon kullanıcıların kendi tecrübelerini anlattığı şeylerden bazı bilgiler derledi. Onları sizinle paylaşacağız. Renkleri de tek tek göstereceğim. Evet Akın, önce istersen teknik bilgilerini verelim mi?
Bahsedelim. Onu sen söyle.
Tamam. Şimdi bu e, doksan milim boyunda, zaten adından da anlaşılacağı, anlaşılacağı gibi ZipBaits Rigge doksan F, doksan milim boyunda, F de floating anlamında, ağırlığı dokuz buçuk gram olan, içinde atış transfer sistemi, ZipBaits'e özgü Mag Drive dediğimiz atış transfer sistemi olan ve elli santimle bir metre civarına kadar dalış yapabilen bir maket. Şimdi bunu nasıl yüzdürmek gerekiyor, neler yapmak gerekiyor, yüzüşü nedir, şekli nedir? Akın, top sende, anlat.
Şimdi Minnow serisinin aslında en ufak boylarından bir tanesi.
Evet.
Ee, yapı itibarıyla sırtı kambur, altı düz. Ama şöyle önden baktığımız zaman yapı olarak üçgen bir e, yapıya sahip.
Yani aşağıya doğru daralan bir yapıya sahip.
Evet, aşağı doğru daralan.
Evet.
Bu da e, yüzüş esnasında çok iyi e, wobbling yapan, aynı zamanda da duraklamada rolling yapan, yani yukarı doğru tırmanma.
O hareketi gösterelim istersen. Wobbling dediğimiz hareket şu hareket arkadaşlar. Maket öne doğru giderken şunu yapıyor. Rolling dediğimizde yuvarlanma hareketi. Ama bu maketin özelliği yukarıya çıkarken de bunu yapabilmesi. Onu bence tekrar edelim.
Yukarı çıkarken, evet, e, düz sarımda mesela çok iyi kuyruk sallayan bir makettir.
Evet.
O zaman wobbling yapar.
Tamam.
E, bunun dışında mesela jerk diye bilinen e, twitchingle çok iyi e, yüzebilen bir maket. Kafa atarak aşağı doğru dalıp.
Hı hı.
E, beklediğimiz zaman da e, rolling yaparak, yani yükseliyor.
Floating olduğu için yükseliyor ama bu yükselme hareketinde
Yükselme esnasında da sağa sola yatarak yükselmeye başlıyor.
yuvarlanma hareketiyle beraber rolling yaparak yükseliyor.
Yuvarlanma.
Evet.
Bunun dışında e, speklerinde genelde e, bir metreye kadar daldığını falan e, bahsederler ama
Doğru. Ama benim bizzat tecrübem, ben yani tatlı suda turna avında böyle yirmi otuz santimlerle yüzdürmüşlüğüm vardır. Bende her rengi var çünkü bunun.
tamamen e, sarımla alakalı e, ve ne kadar ne kadar e, sıklıkla twitch yaptığımız, e, çok sık twitch yaparsak çok aşağı kadar inebilir.
Doğru. Kamışı biraz kaldırarak falan ayarlayabiliyoruz onu.
Bir metreye kadar inebilir.
Jerk'te, Twitch'i genelde yukarı doğru yapıyoruz ya.
Jerk yap. Yukarı. E, çok güzel yüzen bir maket. E, renkleri muhteşem.
Hı hı.
E,
Renklerini göstereceğim birazdan.
Zaten İstanbul'da lüfer aldılar, levrek aldılar.
Mesela hologram.
Ege'de çok levrek aldılar. Tatlı suda çok balık aldılar.
Tatlı suda özellikle e, Rus piyasasında çok fazla kullanıyorlar ve turna avlarında, özellikle turna avlarında e, çok kullanılan bir maket.
Turna avlarında doğru. Hı hı.
Bunu
Ben de turna yakalamışlığım var ama asıl olayı Haliç'te iki sene evvel falan ve Sarayburnu'nda pandemi zamanında çok müthiş e, yani maket lüfer ufak balık yediği zaman e, çok iş yapan bir maketti. O dönemler çok satmıştık. Çok aranan bir maketti. E, yani yine önümüzdeki sezon, ya her sezon çalışıyor ama e, ufak maket alıp düşük gramajlı maket yüzdürmek isteyenler için önereceğimiz bir maket. Nasıl kullanılacağını anlatmak adına bu videoyu çekiyoruz zaten.
yani birçok kişi e, bildiğim kadarıyla tanımıyor onu. Bilenler biliyor, e, tanımayanlar e, yalnız yani ufak serilerin, yani kısa minovların e, serisinde en iyi maketlerden bir tanesi.
Doğru, tanımayanlar var. Yani ZipBaits'in iyi maketlerinden biri.
Şöyle e, birçok kişi diyebilir işte taklidi var, şöyledir, böyledir. Maket taklit edilemez.
Evet.
Sebep şu, içindeki e, transfer sistemi tamamen tungstenden yapıldığı için tungstende kurşuna göre veya normal demire göre veya mıknatısa göre ağırlık olarak, kütle ağırlığı olarak çok fazladır.
Hı hı. Evet.
Yani kurşunun neredeyse iki katı ağırlığındadır. İçindeki transfer sisteminin ağırlığı çok ufak olduğu için bunu salladığımız zaman kuyruğa gider ve çok uzun mesafeye düşer.
Zaten ZipBaits'e özgü bir transfer sistemi bu. Evet.
Aynı ağırlıktaki transfer sistemini metalden yapmaya kalktığımız zaman çok uzun bir transfer sistemi oluşacağı için
Yüzüşü ve dengeyi bozacak.
çok isabetli atışlar yapılabilir. Yani nokta atışı dediğimiz özellikle göllerde falan, turna avlarında iki sazın arasına atabilmemiz için isabetli ve nokta atışları yapmamız gerekiyor. Bunlar da transfer sisteminin sayesinde çok isabetli atışlar yapılabiliyor. Yalpalamadan uçabilen bir maket.
Evet. Tüm ZipBaits, yani çoğu ZipBaits'te zaten bu var. Ee, ama Rigge boyu itibariyle hem en iyi mesafeye giden maketlerden hem de e, hedef tür olarak, yani bu balıkla lüfer tutmuşluğumuz var, levrek tutmuşluğumuz var, turna tutmuşluğumuz var. Yani çok değişik, hatta şu tarz renklerle Ege'de, şu tarz renklerle Ege'de görünüyordur inşallah. Zaten bizim balıksaati nokta com sayfasından tüm detaylı videolarını da görebilirsiniz de. Şey, özür dilerim, detaylı fotoğraflarını, renklerini görebilirsiniz ama Ege'de, Akdeniz'de bu tarz renklerde çok kullanılıyor. Ben size renkleri, senin anlatacağın bir şey varsa anlatmaya devam et. Ben de renkleri böyle bir tek tek tane tane göstereyim ufak ufak.
Bu maketin alın yapısı çok enteresan.
Ses. Evet.
Şöyle yakından göstereyim.
Göster. Ben de değişik renklerini göstereyim.
Ee, genelde Minnow serisinin e, alnı genelde e, Minnow serisinin alın yapısı yuvarlaktır.
Görünmüyor ama bak, ekrana bak. Heh.
Burada bir düzlük var.
Ve wobbling'i yapma e, sebeplerinden bir tanesi de budur.
Hmm, yani ona göre tasarımcılar onu çıkarmış.
Evet, çok iyi bir tasarım var.
Göstereyim renklerinde. Pakette çok görünmüyor ama dediğim gibi balıksaati nokta com'da her rengini görebilirsiniz. Zaten çok çalışan beş altı tane rengi vardı. E, o beş altı tane rengi genellikle stokta duruyor. Şu, şu renk komple zaten, hatta şurada açığı var. Komple U V'li bir renktir. Bakın şöyle göstereyim. Gündüz olmasına rağmen burada çok net görünüyor parlaklığı diye umuyorum. Yani komple yeşil bir U V'dir ama aynı zamanda da çakarlı bir renktir. Zaten en çok çalıştığımız renkler onlardı. Bu tarz bir mavi limon dediğimiz altı pembe, sırtı mavi, yanları çakarlı olan bir renk var. Yani Rigge sıfır doksan e, ufak maket, mesafe atmak isteyen ufak maket kullanıcıların, light spincilerin tatlı su, deniz fark etmez. Turna, e, levrek, ne bileyim zaten turnada çalışan levrekte, levrekte çalışan turnada çalışıyor. İstanbul'da lüfer, Ege'de diğer balık türleri.
Gece gündüz çalışan bir maket derken şaka yapmıyoruz.
Tabii, yo yo gerçekten gece gündüz çalışan bir maket.
Renk olarak müthiş çakarlı, e, neredeyse bir kefal yavrusu.
Mutlaka evet.
Ama maketin altı tamamen glow'dur.
Glow aynen. Yani e, öneriyoruz, şiddetle tavsiye ediyoruz. Zaten bizim sattığımız, dolayısıyla da yani önermeyeceğimiz bir şeyi satmayacağımız için e, gönül rahatlığıyla arkasında durduğumuz ve tavsiye ettiğimiz bir maket. ZipBaits'in güzel bir ürünü. Zaten biliyorsunuz ZipBaits'in bir sürü modeli var ama e, elli santim dalarlı olan, işte hem böyle derin sularda hem orta sularda kullanılabilen ufak maket türlerinden biri. Teknik özelliklerini de Akın anlattı. Başka o Rusça, senin Rusçan olduğu için o videolardan aklında kalan hani bunları zaten anlattın. Wobbling yapıyor, rolling yapıyor dedin. Üçgen yapısı.
Yani
Yüz. En önemli özelliği durduğunda rolling yaparak yükselmesiydi. Jerklerde sağ sol kaçışlardaki o yansımaları, renkleri çok güzel olduğu için balıkları kıskandırması, hedef türü, hedef balığı kıskandırması yüksek.
yani bunun dışında e, o videolarda izlediğim şu vardı. İğneleri mesela çok özel tartılmış iğnelerdir. E, değiştirirken dikkat edilmesi gereken
Ha, bunu evet yüksek sesle söyle abi. Yani evet bu çok önemli.
e, iğnelerine e, değiniyorlardı. İğneleri e, çok özenle seçilmiş e, ve ağırlığı e, iğnelerin çok önemli. Değiştirirken e, ileriki zamanlarda kullanımdan sonra e, mutlaka çok iyi iğneler seçilmesi gerekiyor. Yani ağırlığına çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet, bu da bir uyarıydı. Çünkü maketin aerodinamik, daha doğrusu hidrodinamik yapısını bozmamak adına e, aynı gramajda aynı türde iğneler seçilmesi gerekiyordu. Benim bildiğim kadarıyla bu iğneler, ya orijinal fabrikadan gelen iğneler Owner'dı. Pakette bu yazıyı arıyorum ama tamamen Japonca. Hiç bir tane bile İngilizce bir alanı yok.
Ama hatırlıyorum çünkü şeylerde, Surf Driver'larda, bu yüz otuz beşlerde hep Owner iğne kullanılmıştı. Dolayısıyla bunda da Owner iğne kullanmış olduklarını düşünüyorum. Normalde verirler. Japonca olarak mutlaka vermişlerdir. Yani iyi maketler, iyi markalar her zaman iğne değiştirirken şu marka model iğneyi kullanın diye yazar ama dediğim gibi göstereyim. Tamamen Japonca olduğu için çözebilmiş değiliz. Onu da ayrıca biliriz ama Owner'ın aynı iğne yapısında, e, aynı gramajda iğneleri var. Ki şu da var. Değiştirmeniz gerekirse çok uzun süre. Benim kutum buralarda değil ama yukarıda, yani bende her rengi var.
Yok, yukarı çıkardık.
Nereden baksanız dört senelik iğneler, şey dört senelik maketler. E, avdan sonra ben tatlı sudan geçirdiğim için herhangi bir paslanma falan hala yaşamadım. E, dört dörtlük kullanabileceğiniz, yani bu mevsimde değil ama belki işte bir Nisan'dan sonra, bir Nisan'da açılıyor değil mi? on beş Nisan'da.
Evet. bir Nisan'da açılıyor turna.
bir Nisan'dan sonra turna açılacak.
Bizim bölgemizde.
Mayıs gibi dönüş balığı başlayacak. İstanbul için konuşuyorum. Bizim bölgemiz için. İlk böyle direkt kullanmaya başlayacağınız maketlerden ama gerçekten iyi maketlerden. Onun dışında zaten Ege, Akdeniz gibi bölgeler internet üzerinden çok satıyoruz. Oralarda sanki İstanbul'dan daha çok oralar tanıyor bu maketi. Biraz da bu maksatla bu videoyu çektik. İstanbul'da da kullanılmasını önerdiğimiz, biz kullanıyoruz çünkü hani bilmenizi, kullanmanızı önerdiğimiz bir maket olduğu için bir video çekelim istedik.
Ege bölgesi çok Ege bölgesi Ege bölgesi e, genelde.
Bölgesi. Ee, Akın'ın şeyi var, kamera heyecanı. <laughs> Ya gene
<laughs> Ben aşamıyorum arkadaşlar.
Ege bölgesinde, evet.
<laughs> Ege bölgesinde evet çok tanınıyor maket.
Doğru. Ya Bodrum'a, ne bileyim Çeşme'ye, İzmir'e, oral o bölgede, o bölgelere çok gönderdiğimiz, internet üzerinden çok gönderdiğimiz bir maket. Durum bu. Renkleri de videoyu işlerken araya tık tık atarız. Söylemiyoruz.
Birebir görmek isteyen de mağazaya buyursun, hem bir çayımızı kahvemizi içer.
Tabii, aynen. Aynen mağazaya gelebilirsiniz.
Hem sohbet eder.
Ee, ama şöyle fiyat, ha, fiyatı değinelim. Fiyatı şu anda söylesem de altı ay sonra videoyu izleyen için güncel kalmayacak. Ondan dolayı fiyat için lütfen bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp numaramız zaten ekranın altında ara ara çıkıyor ama biz de tekrar edelim. sıfır beş otuz iki iki yüz dört yirmi elli iki. Buradan bize WhatsApp mesajı atabilirsiniz. Ayrıca mağazamıza da gelmek isteyen herkes günün her saatinde gelebilir. Haftanın beş günü, özür dilerim altı günü, cumartesi dahil, pazar hariç sabah sekiz ile akşam yedi, yedi buçuğa kadar buralardayız.
Altı günü.
Bilginiz olsun. Durum bu. Herkese rast gelsin diyorum ben.
Rast gelsin arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.